Merhaba hanımlar, Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de sizlerle yine çok güzel çıtı pıtı bir model paylaşacağım inşallah. Modelime geçmeden önce abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Ayrıca yandaki zil işaretini tıklarsanız benim çekmiş olduğum bu videolardan hemen haberdar olursunuz hanımlar. Ve benim için çok değerli olan beğeni ve yorumlarınızı da özellikle bekliyorum sizlerden. İplerimize geçelim. 501, 728, 764, 3009 ve 326 nolu ipleri kullanacağız bugün sizlerle. Yeşil ipimizi alıyoruz hanımlar. Ve ben öncesinde yerimi ayarlamıştım hanımlar. Bir kenara 10 tane çiçek yaptım hanımlar. Modelimiz bu şekilde olacak. 10 tane yaptım ve ben yerimi ayarlamıştım. Buraya ipimi sabitledim. Ve buraya 3 tane zürafa ile başlıyoruz. Başa dönüyorum. 2'ye eksilttim. Tekrar başa döndüm. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. Başa dönüyorum. Başta, ortada ve sonda birer arttırma yapıyoruz burada. Ortadaki artırmayı yapıyorum şimdi. Ve son sıraya geçtim.
Ve sondaki arttırmayı da yapıyorum. Evet, böylece sayımız 5 oldu hanımlar. Şimdi eksiltiyoruz. Sıfırlayıncaya kadar hanımlar burayı eksilteceğiz. Son sayıdayım hanımlar ve sıfırlıyorum burayı. Evet, yaprağımız bitti. Şimdi yanlardan iniş yapıyoruz. Ve yuvaya iniş yaptım. Şimdi şu ikinci zürafaya geçiş yapıyorum. 0-1 geçiş yapıyorum. Ve buraya iki tane zürafa yapıyorum.
Başa dönüyorum. Burayı eksilterek 1'e düşürüyoruz sayıyı. Ve bu iki tane zürafa yaptığım o yuvanın içine iniş yapıyorum. Ve buradan ipimizi kesiyoruz hanımlar. Evet. Yaprağımız hazır. Şimdi ara yolumuza geçelim. Şuradan 5. zürafamıza ipimi sabitliyorum. Yandaki zürafaya geçerek buraya bir tane zürafa yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve yandaki zürafaya iniyorum. Ve bu iniş yaptığım yerden tekrar yukarı çıkıyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Ve yandaki zürafaya iniyorum. Evet. Evet hanımlar. Ara yolumuz bu şekilde devam ediyor.
Ben burayı tamamlayıp hemen geleyim. Evet hanımlar, ben ara yolumuzu tamamladım ve turuncu ipimizle aralarına birer tane zürafa yaptım. Turuncu ipimizle burayı, krem ipimizle de burayı bu şekilde yapacağız. Şimdi çiçeğimize geçelim hanımlar. Öncelikle boru yapacağız. Ben daha önceden yapmıştım. Sihirli halkayla 5 tane zürafa yapıyoruz hanımlar ve 4 sıra çıkıyoruz. Ve şimdi ben ipimi sabitliyorum. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Ve bu sabitlediğim zürafamın içine 3 tane zürafa yapıyorum. Şu fazlalıklarımızı keselim. Üçüncü zürafamı da yaptım hanımlar. Başa dönüyorum. Ortada bir arttırma yapacağız. Böylece 3 sayımızı korumuş oluyoruz. Tekrar başa döndüm. Ortadan tekrar yine bir arttırma yapıyoruz. Ve son sıradayım.
Evet, 4 sıra hanımlar, 3 sayımızı korumuş oluyoruz. Şimdi yuvaya iniyorum. Evet. Yuvaya iniş yaptım ve yandaki zürafaya geçiyorum. 0-1 geçiş yapıyorum yandaki zürafaya. Ve buraya da yine 3 tane zürafayla başlıyoruz. Başa dönüyorum. Son sıradayım hanımlar. Dördüncü sıramızı da yapıyorum. Evet ve yuvaya iniş yapıyorum.
Evet hanımlar, bu şekilde 5 tane olacak hepsi. Ben yapıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben çiçeğimizi tamamladım. Şimdi tohum kısmına geçelim. Tohum için de yine sihirli halkayla 4 tane zürafayla başlıyoruz ve 3 sıra çıkıyoruz hanımlar. Böyle küçük bir borumuz oluyor. Tohum için yapıyoruz bunu. Ve şimdi sarı ipimi sabitliyorum. Evet. Şimdi sabitlediğim bu zürafanın içine bir tane zürafa yapıyorum. Şu iplerimizi keselim. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum hanımlar. Ve bu zürafanın içine bir tane yine zürafa yapıyorum. Ve yandakine geçiyorum. Bu şekilde hanımlar başa geliyoruz. Evet hanımlar, şimdi şu en başta yaptığımız zürafanın içine geçiş yaparak bitiriyoruz. Evet, tohumumuz hazır.
Evet hanımlar, ben şu ipimi iğneye takıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, İpimizi taktım iğnemize. Şimdi çiçeğimizin ortasından tohumumuzu geçiriyorum. Ve şu şekilde yerleştirerek evet, ve buradan düğümümüzü atalım. Evet, iki kere düğüm attım hanımlar ve buradan ipimizi keselim. Ve burayı da yakalım, ne olur ne olmaz. Evet, çiçeğimiz hazır. Çok tatlış bir çiçek oldu hanımlar. Şimdi şuraya yaptığımız o yaprağımızın üstüne bir tane, şuraya bir tane zürafa yapmıştık hanımlar. 2 ile başlamıştık ve 1'e eksiltmiştik. Oraya önce şu şekilde hanımlar çiçeğimizden geçelim ve o zürafamızdan kalan bir tane zürafamızdan geçiriyorum ipimi ve buraya bir düğüm atıyoruz. Buraya bir tane daha düğüm atalım hanımlar. Evet. Ve şu şekilde içinden iğnemizi geçirerek Evet. İğnemizi çiçeğimizin içinden geçirdim ve buradan ipimi kesiyorum. Evet hanımlar. Gördüğünüz gibi çok tatlış bir model oldu. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Başta da söylemiştim. Bir kenara ben 10 tane yaptım. Toplamda 40 tane çiçek var. Ara yolumuz da bu şekilde. Fiyat bilgisine geçelim isterseniz. Bu şekilde hanımlar 40 çiçekli yaparsak bir kenarı 10, toplamda 40 tane çiçek olursa hanımlar ve bu sıklıkta olursa bunun el oyalayıcı bir şeyi var hanımlar. Hem çiçekte hem tohumda borular yapıyorsunuz. İşte arayolu da yani hafif bir arayol değil. En az, yani ortalama bir fiyat vereyim hanımlar. En az demeyeyim de ortalama bir fiyat vereyim. Artık siz kendi işçiliğinize göre bunu arttırır veya azaltırsınız. Bence ortalama olarak 1000 lira olması gerekiyor hanımlar bu modelin. En az 1000 lira, yani ortalama olarak 1000 lira olması lazım. Dediğim gibi siz işçiliğinize göre bunu artırabilirsiniz. 1100, 1200'e kadar çıkabilirsiniz ama gerçekten el oyalayıcı bir model. Öyle kolay bir model de değil hanımlar. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Abone ol butonunu tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Yandaki zil işaretini de tıklarsanız benim çektiğim bu videolardan hemen haberdar olursunuz hanımlar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.